Merhaba arkadaşlar. Ben doğum günü alışverişini yapmıştım, söylemiştim size. Aldıklarımı göstereceğim şimdi.
Aa, iki buçuk oldu.
Bir iki doğdun yazısı aldık arkadaşlar. Efe Spiderman istiyor.
Aa.
Çatal aldık iki renkli Spiderman renkleri diye. Bardak aldık arkadaşlar. Spiderman bardağı. Arkadaşlar bir tane e, kat kat e, raf aldık. Kek standı. Arka tarafında arabalar var ama biz Spiderman'i kullanacağız. Tabak aldık. Arkadaşlar peçete aldım. İki, on tane balon aldım ben. Kırmızı aldım ama parlament mavisini de bulmam lazım. Bir tane Spiderman
Anne aç bunu.
çubuğu aldık.
Etkinlik.
Etkinlik çubuğu. Ve keklerimizin üstüne koyacağımız kürdanlarımızı aldık. Üstünde Spiderman var. E, anneciğim beğendin mi bunları? Ne kadar beğendin?
Çok.
Çok mu beğendin?
Ha, çok da dedim.
Bir dahakine daha çok alalım mı anneciğim?
He.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar bu aldıklarımızın hepsi elli lira tuttu. Tabii bunlar da olmayacak. Daha doğum günümüzde çok var. Ben yavaş yavaş almaya başladım ki e, fazla olsun ve daha eğlenceli görünsün diye masamız, doğum günü partimiz. <laughs> Efe şu an Spiderman'i tutmaya çalışıyor. Bu aldıklarım dediğim gibi elli liraydı. Bakalım ne kadara patlayacak bize Efe'nin doğum günü, ben de bilmiyorum. Ve size görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Anneciğim bay bay yap bakalım arkadaşlar.
Bye bye çocuk.
Bay bay arkadaşlar.